Hocam bizce ve izleyen çocuklarımızca çok masumane görünen bu çizgi film ve animasyon yapımları çocuklarımızın karakterinde, ahlaklarında ne gibi etkiler bırakıyor? Bu soru çok merak edilmiş. Size sormak istiyoruz.
Evet.
Buyurun.
Gerçekten de bize masum gibi gelen ya da çocuklarımıza masum gibi gelen çizgi filmler ne kadar masum ve izledikleri sabahtan akşama kadar gözlerini açıp da doğumundan tabiri caizse ölümüne kadar, beşikten mezara kadar, hani Efendimizin tabiri var ya, ilim öğrenin. Şimdi beşikten mezara kadar film öğrenin, film izleyine dönüştü bu işte, çizgi filmle, animasyonla başladı. Ne acı bir şey. Yani senin peygamberin, rahmet peygamberin sana utlubul ilme velev bissini, Çin'de bile olsa ilmi alın, beşikten mezara ölünceye kadar ilmi talibi olun, ilim sizin yitik malınızdır derken, ama biz çocuklarımıza beşikten mezara film öğretiyoruz. Filmle onların hamurunu, ahlakını, harcını karıyoruz. Şimdi bunların hiçbirisi tabii ki masum değil. Yani bir şeye baktığımız zaman bir çizgi film karakterinde ne mesajlar veriliyor? Çocuklarımızın ahlakını bizim adımıza, bizden daha çok, anne babalardan daha çok o filmleri, o çizgi filmleri, animasyonları yapan arkadaki akıl, arka plandaki akıl yönlendiriyor, yoğuruyor onların ahlakını.
Mesela Kötü Kedi Şerafettin adlı animasyon filmi hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi bu çizgi filmde yani içki, kumar, sigara, her türlü küfür, argo ve tehdit, azar şeylerinin yapıldığı, o kötü kedi Şerafettin'le alakalı yapıldığı ve son derecede gülmeye, eğlenmeye vesile olduğu imajı veriliyor, mesajı veriliyor. Yani orada kötü küfürler ediyor, her türlü hakaretler, argo şeyler yapılıyor ama bir eğlenceye, bir gülüşe ne yapılıyor? Bunlar sanki meşruymuş gibi çocuğun zihninde bunları söylediği zaman karşı taraftaki insanlar bunu böyle normal kabul edebilirmiş gibi bir mesaj uyandırılıyor.
Hocam mesela Arabalar filmindeki Şimşek McQueen.
Evet. Orada da mesela arabanın bile sevgilisi var. Arabalar bile aşk yaşıyor, aşık oluyor, sevgili ediniyor. Senin neden bir sevgilin yok mesajı veriliyor. Yani sevgili olmadan, aşk olmadan olur mu? Yani içinde zaten cinselliğin karışmadığı ve sapkın ilişkilerin olmadığı neredeyse yabancı çizgi animasyonları, çizgi filmleri yok dense yeridir yani.
Hocam mesela Çılgın Hırsız diye bir çizgi film varmış. Bu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Çılgın Hırsız Guri denilen bir Karakter var. Orada bu hırsız, hırsız ama son derece sevimli, neşeli, insanlara böyle güzel gösterilen. Annesi de yani iyiliksever gibi sanki. Annesi de 5-6 tane kimseyle birlikte, 5-6 erkekle birlikte havuz partileri yapan ve bu da normal görülen, kanıksanan bir mesaj veriliyor. Yani çocuklarımıza otomatikmen böyle bir kültür, böyle bir yaşam tarzı sevimli olabilmesi için, insanın neşeli olması için yeterli olabilme, hırsız da olsan, arsız da olsan neşeli olabilirsin mesajı veriliyor.
Hocam mesela Sünger Bob filminde de karakterler arasındaki subliminal mesajları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sünger Bob'ta da gene aynı şekilde tek üç kelimeyle açıklayacak olursak bencilliği, yani arkadaşlık ortamını bencilce ve menfaatçiliği ve de cinselliği açıklayan, ima eden şeyler var. Böyle ağza alınmayacak ifadeler, cinsellikle alakalı ifadeler, çaktırmadan, çaktırarak bunlarda da Sünger Bob'ta da bunlar işleniyor maalesef.
Madagaskar çizgi film hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Orada da mesela zürafanın su aygırına aşık olduğu, gene cinsellik temalı, cinsellik şeyli, hem de sapkın bir aşk. Yani aynı cinsten hayvanların birbirlerine olan samimi duyguları değil de sapkın, yani cinselliğin de sapkınlığını ifade eden, yani bugün yani pedofilisinden, işte hayvanından, insanından, aynı cinsinden nasıl sapkın şeyleri paparazzi haberlerinde duyabiliyorsak, işte bunların da taşları döşeniyor bu filmde aynı şekilde. Bunlara da meydan verilmiş oluyor.
Hocam He-Man ve benim de çocukluğumda çok izlediğim Ben 10 gibi animasyon yapımları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi buradaki şeylerde de gene bu çizgi filmlerde de bu ve benzeri, böyle tek tek saymanın da imkanı yok. Mesela ellerinden ateş toplarının çıktığı, ondan sonra tanrısal güçlere sahip oldukları, her şeye galip geldikleri, asla yenilmedikleri ve güç bende artık ifadeleriyle işte kılıçlarından, ellerinden, gözlerinden ateş toplarının, ateşlerin çıkıp şimşeklerin çaktığı ve bütün şeylere galip geldikleri, yani düşmanlarına asla ölmedikleri, ölümsüzlük, yarı tanrısal bir güç, iradenin sahibi oldukları veya tanrı gibi haşa ifadeler, şirk dolu sözler oralarda tabii ki çok daha fazla söyleniyor. Bunlar da artık çocuklarımıza normal, yani Allahu Teala hakkında, Rabbimiz hakkında söylediğimiz sonsuz güç ve kudret sahibidir ifadelerinin ve benzeri ifadelerin insanlara Veya işte insanların kendi ürettikleri çizgi filmlere, animasyonlara atfedilmesi. Burada da çocuklarımızın bilinç altında, beyin dünyasında son derece itikadi sapkınlıkları ne yapmış oluyor? Beraberinde getirmiş oluyor. Yarın inançsız, deist, ateist bir gençliğin zemini bu şekilde şey yapılmış oluyor, açılmış oluyor.
Önü açılmış oluyor yani.
O zaman yerli yapımlarımız bunlara göre çok daha iyi diyebilir miyiz?
Yani nasıl diyeceğiz? Hani böyle sadra şifa bir şeyler yaptık da biz millet olarak, Müslümanlar olarak böyle çocuklarımıza dört dörtlük çizgi filmler, animasyonlar hazırladık mı diyebileceğiz. Mesela bakıyorsun bir Rafadan Tayfa verdiği mesaj nedir? Okula gitmeyen, gayesi olmayan, sokaklarda bugünü nasıl geçireceğiz, nasıl aylak aylak gezeceğiz, nasıl eğleneceğiz, ne yiyeceğiz, ne düşüneceğiz diye boş gezen, gayesiz, umutsuz, hedefi olmayan bir çocuk kitlesi, bir gençlik şey yapılıyor, karakterize ediliyor. Şimdi gayesi olmayan, hedefi olmayan insan ne yapar? Her türlü kötülüğe meyleder. Her türlü terör örgütlerine de, yanlış şeylere de, yola da uyuşturucusundan, mafyasından, terör örgütlerine kadar ne yapılabilir? Hedef kitledir. Yani burada da gayesiz olarak gösteriyor. Sanki masum gibi, çok güzelmiş gibi gösteriyor. Veya bir Gül ve Ece çizgi filminde ne deniyor? İşte hele bir sor. Neden böyle yapmıyor? Öğretmenine karşı geliyor, annesine itiraz ediyor, saygısızlığı, bini bir para, o kadar absürt kelimelerle, itirazlarla, nankörlüklerle çocuk annesine, babasına, büyüklerine, öğretmenine ve toplumdaki şeye. Ama sanki hele bir sor bakalım bunun altında yatan şey neymiş? Hani çocuğun dünyasını işliyoruz, çocuğun gözünden, çocuk açısıyla, bakış açısıyla bu itirazın sebeplerine haklılık payı veriliyormuş gibi şey yapılıyor ama saygısızlık burada, edepsizlik, büyüklere karşı bu şekilde davranışlar, kötü davranışların bir küçümsenmesi, normalleştirilmesi mesajı veriliyor. Sonra iyi diye baktığımız şeylerde son derece edepli, saygılı diye şey yapıyorsun. Her şey böyle, yani bir Niloya'da mesela verilen mesaj nedir? Çocuk, anne, öyle bir anne, öyle bir baba, öyle bir aile ortamı var ki itiraz etmeye mecali olmayan, o çocuğun bütün isteklerini hazır paket yerine getirmeye hazır amade hizmetçi. Hani annesi çocuklarını kölesi olacak deniyor ahir zamanda.
Yorgun baba yorgun gelmiş, asla böyle bir durum söz konusu değil. Annen hastaymış, asla böyle bir şey söz konusu değil. Yani anne, baba, dede, nene hepsi o çocuğun şeyi olmuş, hizmetkarı, kölesi olmuş. Gözünün içine bakıyor ki aman ne derse hemen son derece bir an önce bitirelim de şey yapalım diye yapılıyor. Mesela bu hayatın gerçekleriyle bağdaşmayan bir şey. Yani bu çocuk hayır denmeyen bir çocuk veya bir dakika denmeyen, benim de bak elimde işim var, şu telaşım var, hastayım, yorgun bilmeyen bir çocuk. Yani egoist, bencil, narsist bir sadece kendi zevk ve menfaati için yaşayan, annesini, babasını ve büyüklerini, yakınlarını da sadece kendi zevklerine alet eden bir çocuk tipi. Yani tabii bunları daha birçok çizgi filmler, animasyonlar, diziler, oyunlar, ne fecaatler, ne düşmanlıklar, kindarlıklar dinimize, milletimize, örfümüze, gelenek göreneğimize yapılıyor burada her gün. Cephede savaşla değil, kamera ve ekranın önünde bize bu şekilde savaş. Bugün Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşları bu şekilde ekrandan bize bombalar, bombardımanlar yapılarak veriliyor. Yarın bu çocuklarımız büyüdüğü zaman neden eşcinsel oldu, neden işte saldırgan oldu, şiddet uyguladı, bu kadar işte kadın cinayetleri, işte bu kadar sapkın şeyler ve kuşaklar arası çatışmalar, büyükle küçük arasındaki saygısızlıklar, sevgisizlikler neden yaşanıyor diye sormamıza gerek yok. İşte bizim kendi çocuklarımızı hangi karakterde, hangi ahlakta yetiştirdiğimizin bu çizgi filmlerle, animasyonlarla, dizilerle bu sonucudur. Kimse kusura bakmasın. Ne ekersek onu biçeriz. Rüzgar eken fırtına biçer demiş atalarımız. Maalesef bu çizgi filmler, animasyonlar rüzgar ekmeye ve ardından da fırtına biçmeye sebep olan yıkıcı, bölücü faaliyetler.